iki Mart iki bin yirmi bir Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu. Bugünkü test sayısı yüz otuz beş bin iki yüz doksan bir. Vaka sayısı on bir bin sekiz yüz otuz yedi. Hasta sayısı altı yüz altmış sekiz, vefat sayısı altmış sekiz, iyileşen sayı yedi bin sekiz yüz doksan iki. Toplam test sayısı otuz üç milyon beş yüz kırk bin sekiz yüz kırk üç, toplam vaka sayısı iki milyon yedi yüz yirmi üç bin üç yüz on altı, vefat sayısı yirmi sekiz bin yedi yüz altı, ağır hasta sayısı bin iki yüz yirmi yedi, iyileşen hasta sayısı iki milyon beş yüz seksen altı bin yetmiş üç. Günlük test ve hasta oranı ise sıfır nokta kırk dokuz, günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta yetmiş beş. Almanya'da son yirmi dört saatte üç bin dokuz yüz kırk üç yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı iki milyon dört yüz elli bir bin on bire ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı üç yüz elli sekiz artarak toplamında yetmiş bin dört yüz altmış üçe yükseldi.